Evet, yine yeniden merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden bahar. Maalesef Sıla hasta, o yüzden böyle bugün sizlerle beraber konuşacağız. Bir geçmiş olsun dileğinizi alırız. Bahar 45. bölümüyle ekranlara geldi. Biz de hemen sizlerle beraber konuşalım istedik. O zaman başlayalım. Bildiğiniz gibi en son Bahar'ın doğum gününde Evren'in Naz'la date'ine denk getirmiştik ve Bahar'ın bunu görmesiyle zaten bölüm bitmişti. Bölüm kaldığı yerden devam etmeye başladı. Genel olarak bir şey söyleyecek olursam en başında bence keyifsiz bir bölümdü. Şöyle keyifsiz bir bölümdü. Çok fazla beklentimiz var hikayenin gidişatına. Yani bu zamana kadar gördüğümüz karakterler açısından beklentilerimiz şahsen benim çok yüksek. Ama son birkaç bölümdür, bunu diğer videolarımızda da konuştuk. Böyle bir akışını, bir enerjisini, dinamiğini kaybetti gibi geliyor ve bence bu bölüm de onların yansımasından biriydi. Öncelikle Evren karakterini gönderdik, geri getirdik. Bahar onu nikah masasında bıraktı, öyle bir ayrılık yaşandı, araya başka insanlar girdi falan filan derken bakıyoruz ki tekrardan bir şeyler mi olacak acaba diye. İşte flashbackler gördük, geriye dönük birbirlerini yine tamamlayıcı sözlerini gördük ama şu an öyle bir noktadayız ki Bahar kendini bu durumdan dolayı çok kötü hissediyor ve daha önce yapmadığı hareketler içerisine giriyor. Ya da akıl alıyor, neler yapabileceğini sorguluyor. Kendiyle, kendi içerisinde bir mücadele veriyor. Bu yaptığı hatadan dolayı, yani o nikah masasında onu bırakmasından sonraki pişmanlığından dolayı çok normal. Sonuçta Evren de onun karşısına geçmişken, ancak Evren eski Evren değil. Ve ben burada videolarda her zaman şunu söyledim. Evren Yalkın bir markadır. Evren Yalkın başımızın tacı. Evren Yalkın şöyle böyle falan filan derken güvenimin tamamıyla bittiği, tamamıyla hayal kırıklığına uğradığım bir noktadayım ne yazık ki. Bu durumda eğer başıma bir şey gelmeyecekse şunu söylemek istiyorum. Bölüm boyunca Evren ve Naz'ın olduğu ikili diyaloglarında, beraber buluşmalarında vesaire şunu söyleyebilirim ki hiçbir şekilde Naz'a kızamıyorum. Yani aklıma Bahar ve Evren'in durumu ya da Evren'in eski halleri geldikçe evet böyle bir geriliyorum. Siz de geriliyor musunuz? Lütfen aşağıda yazın. Ama hiçbir şekilde Naz'a kızamıyorum. Çünkü Naz oraya gelen, daha sonrasında Evren'i tanıyıp bir şekilde tanımaya çalışan, aslında baktığınızda Bahar dışında baktığınızda öyle bir karakter. Ama günün sonunda Evren hatırladığı anılarıyla beraber, Naz'la olan durumuyla beraber ne yapıp ne etmek istediğini bilmeyen, karar veremeyen ama bu süre içerisinde Naz'la konuşan bir karakter haline dönüştü. Ve kardeşi Cem'e de hiç kimse Bahar edemez dedi. Hiç kimse Bahar edemiyordu madem.
O zaman neden başkaları oldu Evren Yalkın? Neden? Ya biz bu zamana kadar başka birini izledik. Şimdi sen 4,5 ayda başka birine dönüştün ve karşımıza çıktın, öyle mi yani? Bu Naz'a gelene kadar ondan önceki bir önceki bölümdeki date mevzusunda da aynı şey geçerliydi. Yani madem öyle o kıza da yazık demiştik. Madem öyle Naz'a da yazık. Şu an baktığınız zaman ve hiçbir şeyden haberi yok. Ne Bahar'la olan durumundan haberi var, ne diğer şeylerden haberi var. O sadece normal biri olarak Evren'i tanıdı. Babasının ameliyatını yapan doktor olarak tanıdı. Öyle tanıştılar. Öyle bir gerilimler falan filan vesaire. Şu an normal bir tanışma durumuna devam ediyorlar. Madem kimse Bahar edemiyordu, sen Naz'la beraber motora bindiğinde dahi Bahar'ı hatırladın. O zaman diğer şeyler neden yaşandı? Madem bir defteri kapatamadın ama kapatmaya çalışıyordun. Neden başkalarını bu yüzden üzüyorsun? Onlara da yazık. Yani Naz da bu durumda üzülecek. Ama ilerleyen süreçlerde şöyle bir şey olacağını düşünüyorum. Şimdi bölüm içerisinde de gördük. Bahar bir şeyleri yapmaya, Evren'e karşı işte her an gidebilir diye bir şeylere karşı işte Rengin'den aldığı akılla, Çağla'nın verdiği destekle bir şeyler yapmaya çalışma çabasına gireceğini bize hissettirdi. Ancak şöyle de bir durum olacak ki Bahar'la Evren arasındaki durumu Naz artık hastaneye sık gelip gitmeye başladığı için bir şekilde onların karşı diyaloglarında bence duyup öğrenecek diye düşünüyorum. Eğer böyle bir şey olmazsa Timur'la Bahar'ın konuşmasını ya da Timur'la Evren'in bir, yani hastane ortamında bir yerde nedense Naz'ın buna kulak misafiri olup duyacağını, direkt onlardan duyacağını düşünüyorum. Daha sonrasında ama Evren'in durumu anlatabilmek için Naz'ın peşinden koşacağını, ne yazık ki, ne yazık ki bunları benim ağzımdan duyuyorsunuz. Evet, ben burada Evren için neler söyledim ama Evren Naz'ın peşinden koşacak, durumu açıklamaya çalışacak, bir yere oturtmaya çalışacak. Kendini bunu Bahar'dan, yani Bahar'ı unutmak için yaptığını ikna etmeye çalışacak ve biz öyle bir karakter artık, öyle bir Evren karakterini artık izlemeye devam edeceğiz. Daha sonrasında da Naz da tabii ki bence anlayışlı bir karakter gibi görünüyor ve Naz'dan kötü bir şey çıkacağını düşünmüyorum bu arada. Yani iyi bir karakter o belli. Sadece bu durumlardan sonra, bir süreçten sonra sezon finaline de doğru artık giderken Evren bir şeyleri düzeltmeye çabaladıkça, bir şeyler yapmaya çabaladıkça, Naz ile olan, Naz'ın ona bağlılığı da arttıkça günün sonunda bu sefer Evren Bahar gibi bir, Bahar'ın onu bıraktığı durumdaki gibi bir şey, bu bir ayrılık olabilir. Nikah masası olacağını düşünmüyorum ama hani bir ayrılık, bir bu kadar zirve, hani zirvedeyken, duygularının doruklarındayken Naz ondan ayrılmak olabilir gibi bir yerden söylüyorum. Böyle bir şey yaşayabilir ve Naz ondan sonra eğer ikinci sezona kalırsa, niyeyse öyle bir his aldım. Bununla ilgili hiçbir şey de görmedim bu arada. Belki hani intikam duygusuyla bir şeyler yapabilir ya da yapmasa bile Naz'la öyle bir ayrılık yaşayabilirler sezon finaline doğru diye düşünüyorum. Ama o süreç içerisinde Evren'in Bahar bağını kendi çabalarıyla, ki bence hiç doğru bir yerden değil, koparmaya çalışması, onun gözüne gözüne göstermeye çalışması ya da kendini buna ikna etmeye çalışması demek daha doğru olabilir. Bu yüzden o ilişkilerini bir süre daha göreceğiz ve Evren Naz'ın peşinden koşacak ne yazık ki. Madem hala anılar var ve bunu biliyorsun ve madem o terasta bile nasıl durup düşünüyorsun, demek ki o zaman bir şeyler geçmemiş demektir ve geçmeyen şeylerin üzerine bir şeylerle kapatamazsın. Sen en azından duygularını dinleyen bir adamdın. Nasıl birden bu hale geldin? Hiçbir fikrim yok. Evet, Bahar'ın sana yaptığı şey konusunda çok kızdık Bahar'a. Ama günün sonunda sen Evren Yalkın'dın ve böyle bir şey yapmamalıydın diye düşünüyorum. Yani bu şeylerde olmamalıydı diye düşünüyorum. Bahar'a o zaman nasıl kızdıysan ve hala bu durum aklıma geldikçe kızmaya devam ediyorsan, Evren de ne yazık ki beni hayal kırıklığına uğrattı ve Evren'e de kızıyorum artık. Evren Bahar, Evren Bahar tabii ki işte bunun üzerine geçip gidiyor bölümlerimiz. Ama tabii ki tekrardan hastaneye girdik ve orada da ünlü bir gazeteci, bir YouTube kanalı olan gazeteci tarafından hastaneyle ilgili yapılan haberler görüldü. Bu büyük bir sansasyon yarattı. İşte Rengin'in başhekimliğinde teftişlere gelindi ve tabii ki ne olur, o hastaneye böyle şeyler yapıldığı an muhakkak ki bir kriz çıkar ve yine öyle bir kriz çıktı. Gelen gazeteci onları incelemek, hastaneyi görmek isterken Bahar'la beraber asansörde kaldı ve bir sağlık problemi yaşadı. Evren'in ve Timur'un desteğiyle de Bahar durumun altından kalkabildiler. Daha sonra ameliyata alındı ve süreç ilerledi. Güzel bir şekilde kapandı ama tabii ki bu her zaman hastane içerisinde gördüğümüz bir vaka görüyorsak onun bir nedeni sonucu olduğu kısımlardan biriydi. Bu süreç içerisinde Timur'un da Bahar'a karşı olan değişen tavırları Bahar'ın aklını karıştırıyormuş gibi görünüyor olabilir ama bence karıştırmıyor. Sadece Timur'un aklının başına geldiğini, sadece Bahar'a karşı da değil bu arada, diğer herkese karşı da bir yardımcı olma çabası olduğunu, buna Rengin de dahil mesela, görüyoruz. Bunu yine o ikili şeyleri görmemiz için yaptığını düşünmüyorum. Gerçekten Timur iyiye doğru değişen bir karakter haline almaya başladı. Geç olsun güç olmasın. Ama Bahar'a karşı olan bu tutumu, Bahar'la bu kadar şey yaşadık, yani tekrardan bir araya gelebilecek olmalarını düşünmeleri tabii ki işin çok ayrı bir boyutu. Oraya kadar ilerleyeceğini düşünmüyorum. Oraya kadar ilerlemesini de istemem. Evrenle dahi olmuyorsa Timur'la da yaşanan bir geçmiş ve olanlar ortada. Onunla da öyle bir birliktelik yaşamasını istemem açıkçası. Daha sonrasında geçen videolarda o kadar kızdık kızdık Çağla Tolga, Çağla Tolga falan filan derken bu bölüm biraz da olsa Onları görebildik. Çok da tatlılar yani gerçekten Çağla da Tolga da birbirlerini böyle yapboz parçası gibi tamamlayan bir çift oldu. Tolga'nın en başında girdiğinde böyle acaba altında bir şey mi var demiştik. Hikayesini dinledik. O mevzu kapandı. Şu anda beraber artık hapis nezarethaneye bile düştüler ve asla neşelerinden ödün vermiyorlar. Nazarlardan saklasın. Çünkü yani tek tutunduğum dalım kaldı. Zaten tek çift kaldı baktığınız zaman yani. Tek tutunduğum dalım onlar. Tolga'dan da herhangi bir şey çıkmasını istemiyorum. Çağla'yı çok seviyorum. Çağla'nın bölüm boyunca Bahar'a karşı yaptığı, söylediği ama bu böyledir ama şöyle, ay Naz'dan da hoşlanmadım falan filan tavırları da inanılmaz gerçekçi ve doğal geldi. Gerçekten Çağla'ya da ayrı bayılıyorum. Bunun dışında, tüm bunların dışında tabii ki bizim hayatımıza tek böyle bomba bırakan şey Evren Yalkın değildi ve onun kardeşiydi. Bundan çok önceki videolarımızda biz zaten söylemiştik, demiştik ki Evren Yalkın, Cem gerçekten abisine benziyor. Umay'la olan o ilişkilerin en başlarında, o ilk dönemlerde olduğu gibi. Gerçekten böyle tatlı, centilmen bir beyefendi gibi. Ayrılık süreci de hızlı gelişti, bir şeyler oldu falan filan derken tabii ki Umay bunun duygusallığını yaşıyor. Ama biz çok önceden ilk sezonlarda hatırlarsanız Parla ve Umay daha arkadaşken, yani birbirlerinin kardeş olduğunu bilmiyorlarken ve duvarlara grafiti yapıyorlarken Rüzgar diye bir çocuk vardı. Ve o zaman da onların böyle garip bir üçlü gibi, bir aşk üçgeni gibi bir şey olabileceğini düşünmüştük ve umarız öyle bir şey olmaz ve bu tamamıyla kapanır demiştik. Çünkü hiç hoş değildi. Rengin ve Timur arasındaki durum belli. Daha sonra işte Bahar Timur evliydi, o sıra onların durumları vesaire, öyle bir üçgen vardı zaten. Bu üçgenin başka bir yansımasıymış gibi Umay, Parla ve Rüzgar için öyle bir şey olmasın demiştik. Bunu o zamanlarda da söylemiştik. Şu an gelinen noktada ilk başlarda böyle bir şey yokken işte ayrılmasıydı, şuydu, buydu falan filan derken şu an niyeyse Umay, Cem, Parla üçlüsünün öyle bir üçgenin içerisinde kaldık gibi bir durum söz konusu. Parla böyle biri değildi ama Cem'le konuşmaya çalışırken saçını başını düzeltmeye çalışması ve kendince Umay'ı koruyormuş gibi tavırlar sergilemesi. Yani bir yandan söylediklerine inanıyorum ama bir yandan tavırları ortada ve aklım almıyor. Cem Umay'ın bir şeyleri öğrenmesini istemiyor, geldiğini öğrenmesini istemiyor. Umay ona ulaşmaya çalışıyor çünkü sadece aileleri yüzünden ve işte abisi ve annesi arasındaki olan ilişki yüzünden böyle bir şey yaşadılar ve kendilerinin bunu hak etmediğini düşünüyor doğal olarak. Ve çok üzgün, artık psikolojisi bunu kaldıramayacak bir durumda ama Kimse de gerçekten ona, yani onun bu durumuyla, bu kadar büyük bir duygusal şey yaşamasıyla Bahar'ın geçen bölümki davranışı dışında kimse adam akıllı Umay'la gerçekten konuştuğunu ya da başka bir şey olduğunu, bu durumu fark ettiğini görmedik. Sadece bir Seren çocuğu emanet ettiğinde eğer böyle bir şey görürsen, görmesen bile artık bir yardım almalıyız dedi. Kısacası şu an geldiğimiz noktada bir üçgen var. Bir üçgen durumu var. Ve bu hiç hoş değil. Bu ilk sezonda o daha yeni bahsettiğim rüzgar olayında da hoş değildi bence ve şimdi de hoş değil. Ve Ferdi tabii ki. Ferdi'yi unuttuk. Yani hastanedeki o Curcuna'dan bahsettim ama bu Curcuna'nın basına yansımasına neden olanlardan birinin Ferdi olduğunu zaten anladık. Bu da hoşuma gitmedi yani böyle bir şey. Ferdi karakterine gülerdik, eğlenirdik falan ama bu bölüm gerçekten o da şey olmadı yani hoşuma gitmedi böyle bir şey yapıyor olması. Sonuçta orada herkes var. Ve bir ünlü diye, bir şey diye hani böyle bir magazinle bunu, böyle bir sağlık probleminin, böyle bir sağlık durumunun <clears throat> duyurulmasına ne gerek vardı ve böyle bir zor durumda bırakılmasına ne gerek vardı öyle bir şey altında, ama Ferdi bunu ne yazık ki yaptı. Ve bu süreç içerisinde Bahar'da, Rengin'de, Timur'da, Tolga Hoca'da bir şekilde basın mensuplarını da tabii ki idare etmeye çalıştılar ve çok güzel de bir idare gerçekleşti. Birden atladığım gibi oldu ama Umay mevzusuna tekrardan dönecek olursak zaten tüm bunların sonunda bunlar bitmişken işte doğum günleri kutlandı hem Bahar'ın hem Evren'in, işte Bahar'ın Rengin'le Çağla'yla olan durumlarını izledik. Onların konuşmalarını gördük. Bahar'ın nasıl bir tavır sergileyeceğini az çok anladık. Sonra hastanede yaşanan olaylar var vesaire derken yavaştan da yavaştan da tabii ki bölüm sonuna geldik ve Umay'ın gidişiyle bölüm sonu geldi. Dediğim gibi Umay'dan çok uzaklaşmıştık. Yani birkaç bölümdür zaten bu işte Evren ve Bahar durumu, o bu şu vesaire derken onunla gerçekten ilgilenilmediğini hissetmesi, düşünmesi, özellikle böyle bir duygusal boşluktayken ve öyle bir hani yaştayken duyguların daha böyle karman çorman olduğu bir durumdayken onunla ilgilenilmemesi, öyle hissetmesi, kendini yalnızlaştırması olan şeyler ama tabii ki bir şekilde gözetilip daha çok durumun anlaşılır kılınması gerekebilirdi bence. Ama böyle bir şey olmadı ama yine de Umay'ın evi terk ettirecek kadar böyle bir şey yaşıyor olmasına da açıkçası hem çok şaşırdım hem de çok üzüldüm. Neden şaşırdığımı bilmiyorum. Galiba hani böyle bir şey olmaz kafasından ama tabii o zamanlarda, o dönemlerde duygusal olarak insanlar ne yapacağını bilemiyor olabilir. Umay da böyle bir durum yaşıyor. Umay'ın böyle gidiyor olması, Cem'le Parla'yı görüyor olması, Parla'nın bir şeyleri söylememesi, sırf Cem istedi diye falan. Oralar gerçekten hoş değil. Ama ne yazık ki en son Bahar da zaten mektubunu okudu. Anne böyle böyle ben gidiyorum, hoşça kalın vesaire diye yazdığı mektubu okudu. Bir sonraki bölümde Umay'ın bulunması, Vesaire diye geçecek. Bu süreçte Evren'den de Cem'den de destek alacaklar. Cem bir şekilde Parla'dan bunu duyacağı için onu da zaten nerede olduğunu, nerede olabileceğini planlamak için zaten birçok yere gidecek. Orada onu bulmaya çalışacaklar. Yani genel olarak bir Umay'ı bulma çabası içerisine gireceğiz. Kolay olmayacak. Bu süre içerisinde Evren de kendini sorumlu hissedeceği için buna tabii ki dahil olacak. Naz'ın da bu durumdan haberdar olması, Cem zaten yanında işe başladı, onunla olan bağlantısı derken videonun başında söylediğim hani Bahar'la olan ilişkilerinin, geçmiş ilişkilerinin ne olduğunu belki bu bölüm dahi bir şekilde duyarak öğrenebilir. Hatta bölüm sonuna da gibi bir durum olabilir. Yani finalde en son bir sonraki bölümü bitirebiliriz diye düşünüyorum. Bölüm genel olarak zaten bunun üzerine geçtiği için aslında çok da fazla ekstrem olaylar, ekstra ekstra durumlar yaşanmadı. Son birkaç bölümdür aynı şeyler, yani bir örgü var ve karakterler genel olarak onun etrafında dönüyor gibi bir durum söz konusu. İşte bir önceki bölümlerde üçlünün, Rengin ve Çağla'nın ve Bahar'ın kaçırılması ve onlar üzerine dönen hikaye vesaire derken bu bölümde, bundan önceki bölümde öyleydi. Birazcık dedi, başta da videonun başında söylediğim gibi birazcık durağan, o eski enerjisini ve dinamiğini kaybetmiş Bahar izliyoruz gibi hissediyorum. Çünkü ilk sezonlarda, ilk bölümlerde, daha önceki zamanlarda böyle değildi ama ne yazık ki şu an böyle. Ama umarım sezon sonuna kalmadan bunun düzeleceğini düşünüyorum. Bakalım göreceğiz neler olacak, neler bitecek. Hep beraber izleyeceğiz ve burada da konuşmaya devam edeceğiz. Bahar'ın 45. bölümüyle ilgili düşüncelerimiz bunlardı. Siz neler düşündünüz, neler hissettiniz? Lütfen aşağıda yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.